Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İSG'de acil durum eylem planlarını inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden Acil Durum Yönetimi ana modülüne, bu modülden de Acil Durum Eylem Planlarına tıklayalım. Acil Durum Eylem Planı listeleme ekranı altından yeni bir acil durum eylem planı eklemek için ekranda yer alan Ekle butonuna tıklayalım. Acil Durum Eylem Planı ekleme ekranında lokasyon ve ad alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Öyleyse ilgili lokasyonumuzu ekleyerek işlemimize başlayalım. Acil durum eylem planımızın adını girelim. İsterseniz açıklamada ekleyebilirsiniz. Başlama tarihini girelim. Geçerlilik tarihini de belirtelim. Ve bu acil durum eylem planının aktif olduğunu da bildirmek için ekrandaki aktif mi yanında yer alan kutucuğu dolduralım. Gerekli gördüğümüz alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basabiliriz. Yeni bir acil durum eylem planı kaydı eklemesini gerçekleştirdik ve şu anda acil durum eylem planı düzenleme ekranı altında yer alan detay sekmesindeyiz. Detay sekmesinde bir acil durum eylem planı eklemesi yaparken girdiğimiz bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabiliriz. Konular sekmesine geçelim. Konular için ayrılmış olan sekmenin altından ilgili acil durum eylem planına ait amaç, hedef, kapsam bilgilerini ekleyebiliriz. Yeni bir konu eklemesi yapmak için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Acil durum eylem planı konu ekleme ekranındayız. Sıra eklemesi yapalım. Başlığımızı yazalım. Ve bir de içerik eklemesini yapalım. Gerekli alanları doldurduktan sonra kaydet butonuna basabiliriz. Yeni bir konu eklemesi daha yapalım. Bu kez de kapsamını girelim. Yine içeriğini de yazıp kaydet butonuna basıyorum. Böylece ilgili acil durum eylem planına ait 2 adet konu eklemesi yapmış olduk. Bu eklediğimiz bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak isterseniz ekranda yer alan düzenle butonunu kullanabilirsiniz. Açılan acil durum eylem planı konu düzenleme ekranında istediğiniz alanları değiştirip düzenleyebilirsiniz. Böyle bir değişiklik yaptığımızı düşünelim. Değişikliklerimizi yaptıktan sonra kaydet butonuna basalım. Yaptığımız düzenlemeler de kaydedilmiş oldu. Şimdi de türler sekmesine geçelim. Türler sekmesi altından bu acil durum eylem planına acil durum oluşturabilecek durumları gireceğiz. Örneğin deprem, sel, yangın, bunların hepsi birer acil durumdur. Öyleyse tür eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıyı kullanalım. Acil durum eylem planı, acil durum türleri ekleme ekranında acil durum türü, sıra ve başlık alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Öyleyse ilgili acil durum türümüzü seçerek işlemimize başlayalım. Bu acil durum türü çoktan seçmeli alanı, uygulama menüsündeki acil durum yönetimi altında yer alan acil durum türleri kütüphanesinden beslenmektedir.
Acil durum türü listeleme ekranı karşımıza geldi. İsterseniz bu kütüphaneye birkaç acil durum türü eklemesi yapalım. Bunun için ekrandaki ekle butonuna tıklıyorum. Türü seçiyorum. Adını girelim. Eğer bir içerik eklemesi yaparsanız ilgili acil durum türünü seçmenizle birlikte bu içerik de otomatik olarak gelecektir. Gerekli gördüğümüz alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basabiliriz. Bir acil durum türü daha ekleyelim. Bunun için yeniden acil durum türü listeleme ekranına dönüyorum ve ekle butonuna basıyorum. Tür seçimini yapalım. İçerik alanını doldurabilirsiniz. Gerekli gördüğümüz alanları doldurduk. Şimdi kaydedelim. Kaydetmemizle birlikte acil durum türü düzenleme ekranı karşımıza geliyor ve bu düzenleme ekranı altında istediğimiz alanları değiştirip düzenleyebiliyoruz. Sonuç olarak iki yeni acil durum türü eklemiş olduk. Şimdi yeniden acil durum eylem planları altında yer alan acil durum türü ekleme ekranına dönelim. Acil durum türümüzü seçelim. Acil durum türünü seçmemizle birlikte başlık ve içerik alanı da otomatik olarak geldi. Sırasını belirleyelim ve kaydedelim. Böylece acil durum eylem planı altına bir tür eklemesini yaptık. Bir tane daha ekleyelim. Yeniden ekleme butonu artıya tıklıyorum. Tür seçiyorum. Sırasını belirleyelim. Ve kaydedelim. Eklediğimiz bu türler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak isterseniz ekrandaki düzenleme butonuna tıklayabilirsiniz. Açılan bu acil durum eylem planı acil durum türü düzenleme ekranında istediğiniz alanları değiştirip düzenledikten sonra kaydede basarsanız yaptığınız değişiklikler kaydolacaktır. Ekipmanlar sekmesine geçelim. Ekipmanlar sekmesi altından da acil durumda kullanılacak ekipmanların eklemesi yapılmaktadır. Öyleyse yeni bir acil durum ekipmanı eklemek için ekrandaki ekleme butonu olan artıya tıklıyorum. Acil durum eylem planı ekipman ekleme ekranından kullanılan ekipmanımızı seçerek işlemimize başlayalım. Kullanılan ekipman, uygulama menüsündeki Ekipman Yönetimi ana modülü altında yer alan kullanılan ekipmanlar kütüphanesinden beslenmektedir. Eğer bu kullanılan ekipman listeleme ekranı altına yeni bir kullanılan ekipman eklerseniz, yaptığınız eklemeler bu çoktan seçmeli alana gelecektir. İlgili ekipman hangi mekan, ünite ve bölüm için geçerli bunu seçelim. Mekan, ünite, bölüm için ayrılmış olan çoktan seçmeli alandaki veriler de yine uygulama menüsünde yer alan şirket yönetimi ana modülü altındaki mekanlardan beslenmektedir.
Mekan listeleme ekranını görüyorsunuz. Aynı şekilde mekanlara da yeni eklemeler yaparsanız ekleme yaptığınız veriler bu çoktan seçmeli alana gelecektir. Kaydet butonuna basıyorum ve yeni bir acil durum eylem planı için ekipman eklemesini gerçekleştirmiş oluyorum. Bu ekipman üzerinde düzenleme yapmak isterseniz ekrandaki düzenleme butonunu kullanabilirsiniz. Örneğin bu ekipmanın kullanılacağı mekanı değiştirelim ve kaydedelim. Yaptığımız değişiklikler kaydedildi. İlgili ekipmanı silmek isterseniz de ekranda yer alan silme butonunu kullanabilirsiniz. Açılan silme ekranında sile basarsanız ekipman kaydınız silinecektir. Acil durum ekipleri sekmesine geçelim. Olası bir acil duruma karşı acil durum ekiplerini bu sekme altından giriyoruz. Acil durum ekibi eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Açılan ekleme ekranından ekip seçelim. Fakat şu an bu çoktan seçmeli alana tıkladığımızda karşımıza herhangi bir verinin çıkmadığını görüyoruz. Bunun sebebi ekip için ayrılmış olan çoktan seçmeli alanda uygulama menüsündeki acil durum yönetimi ana modülü altında yer alan acil durum ekiplerinden beslenmesidir. Acil durum ekipleri ekranını görüyoruz ve yeni bir acil durum ekibi eklemek için ekrandaki ekle butonuna tıklayalım. Acil durum ekibi ekleme ekranında lokasyon, ad ve acil durum ekip türü alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. O zaman ilgili acil durumu ekibimizin hangi lokasyon için eklemesinin yapılacağını bildirelim. Acil durum ekibinin adını girelim. Acil durum ekip türümüzü seçelim. Acil durum ekip türü için ayrılmış çoktan seçmeli alanda uygulama menüsündeki acil durum yönetimi ana modülü altında yer alan acil durum ekip türleri kütüphanesinden beslenir. Acil durum ekip türü listeleme ekranındaki kayıtlarımızı görüyoruz. Eğer yeni bir acil durum ekip türü eklemek isterseniz de ekrandaki ekleme butonunu kullanabilirsiniz. İsterseniz biz de yeni bir acil durum ekip türü eklemesi yapalım. O zaman ekrandaki ekle butonuna basalım. Acil durum ekip türü ekleme ekranındayız. Bu ekip türünün adını girelim. Açıklama ve ilgili yasal dayanak alanlarını doldurabilirsiniz. Bu acil durum ekip türü için az tehlikeli iş yerlerinde olması gereken minimum personel sayısını girelim. Tehlikeli iş yerlerindeki olması gereken personel sayısını ve çok tehlikeli iş yerlerindeki bu acil durum ekip türü için gerekli personel sayısını ekleyelim. Eğer ilgili acil durum ekip türü zorunluysa zorunlu için ayrılmış olan alanı da doldurabilirsiniz. Gerekli görülen tüm alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basabiliriz.
Yeni bir acil durum ekip türü ekledik. Şimdi de acil durum ekibi görevleri sekmesine tıklayarak bu acil durum ekibi için görevleri ekleyelim. Yeni bir acil durum ekibi görevi eklemek için ekrandaki ekleme butonuna tıklıyorum. Sırasını yazıyorum. Görev faaliyet için ayrılmış olan alanı dolduruyorum. Ve kaydediyorum. Böylece ilgili ekibimize bir görev eklemesini de yapmış olduk. Sizler isterseniz bu görevlere daha fazla ekleme de yapabilirsiniz. Bir acil durum ekip türünün nasıl ekleneceğini incelediğimize göre şimdi yeniden acil durum ekibi ekleme ekranına dönelim. İsterseniz acil durum ekip türünü değiştirelim ve az önce eklemesini yaptığımız ekip türünü seçelim. Hatta isterseniz adını da değiştirebiliriz. Açıklama alanını doldurabilirsiniz. Aktif olduğunu belirtmek için aktif mi yanında yer alan kutucuğu dolduralım. Ve eğer bu acil durumu ekibi iş yeri için zorunluysa zorunlu mu yanında yer alan kutucuğu da doldurabilirsiniz. Kaydet butonuna basıyorum. Yeni bir acil durum ekibi eklemesini yaptık. Bu acil durum ekibine üye eklemek içinse acil durum ekibi üyeler sekmesine gelelim. İlgili ekibe yeni bir üye eklemesi yapmak için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Acil durum ekibi üye ekleme ekranında personel ve görev tipi alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. İlgili ekibimize ekleyeceğimiz personel seçimini yapalım. Görev tipini seçelim. Atanma tarihini de ekleyelim. Eğer bu personelimiz hala aktifse aktif mi yanında yer alan kutucuğu işaretleyelim. Ve ilgili personel aktif olduğu için görev bitim tarihi alanını boş bırakıyoruz. Gerekli gördüğümüz alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basalım. Sonuç olarak acil durum ekibinin nasıl ekleneceğini inceledik. İlgili ekibe üye ataması yaptık. Hatta acil durum ekip türünün de nasıl eklenip düzenleneceğine de bakmış olduk. Yani artık acil durum eylem planları için bir ekip eklemesi yaptığımızda bu ekibe ve ekip türüne ait bilgiler ve üyeler otomatik olarak gelecektir. Öyleyse şimdi yeniden ilgili acil durum eylem planımızın acil durum ekibi ekleme ekranına geri dönelim ve ekip seçimini yapalım. Az önce eklediğimiz ekibin geldiğini görüyoruz. Kaydet butonuna basalım. Acil durum ekiplerimizin de eklemesini gerçekleştirdik. Bu ekip üzerinde düzenleme yapmak isterseniz ekranda yer alan düzenleme butonuna tıklayabilirsiniz. Bunun yanı sıra ilgili ekibin üstüne tıklarsanız bu ekipte kimin yer aldığını, görev tipinin ne olduğunu, atanma tarihini, aktif olup olmadığı gibi bilgileri de görebilirsiniz. Onaylayanlar sekmesine geçelim ve ilgili acil durum eylem planını onaylayan personel bilgisini ekleyelim. Yeni bir onaylayan eklemesi yapmak için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Acil durum eylem planı onaylayan ekleme ekranından personel seçimimizi yapalım.
Görevini seçelim. Eğer ilgili plan onaylandıysa onaylandı mı yanında yer alan kutucuğu da dolduralım. Kaydet butonuna basıyorum. Bunun sonucunda onaylayanlar bilgisini de vermiş oluyoruz. Bir acil durum eylem planı için gerekli olan tüm alanları doldurduk. Şimdi yeniden detay sekmesine dönelim. İlgili acil durum eylem planının bir rapor çıktısını almak isterseniz ekranda yer alan dışa aktar butonunu kullanabilirsiniz. İstediğimiz indirme seçeneğini seçelim. Bilgisayarımıza inmesinin ardından açalım. Merkez Acil Durum Eylem Planı karşımızda. Bu rapor çıktısında ilgili acil duruma ait girdiğimiz tüm bilgilerin yer aldığını görüyoruz. Eğer iş yeriniz için birden fazla lokasyon mevcutsa, eklemesini yaptığınız acil durum eylem planını, acil durum eylem planını klonla butonuna tıklayarak diğer bir lokasyon için de aynen kopyalayabilirsiniz. Şimdi de revizyonu inceleyelim. Bunun için detay sekmesi altında yer alan revizyon numarasına baktığımızda revizyon numarasının 0 olarak yer aldığını, durumunsa yeni plan olarak belirlendiğini görüyoruz. Öyleyse şimdi düşünelim ki bu acil durum eylem planı artık tamamlanmış, bütün düzenlemeler ve değişiklikler yapılmış olsun. Öyleyse yeni plan olan durumu artık revizyon tamamlanmış olarak değiştirelim ve kaydedelim. Durumu revizyon tamamlanmış olarak değiştirdiğimiz için artık acil durum eylem planımız yeni değişiklikler ve düzenlemelere kapalıdır. Fakat biz bu bilgiler üzerinde düzenlemeler yapmak istiyorsak bu kez de durumu revizyon altındaya çevirmemizle birlikte istediğimiz değişiklikleri yapabileceğimizi göreceğiz. Durumu revizyon altındaya değiştirmemizle birlikte ekranda bir bildirim çıktığını görüyoruz. Acil durum eylem planı revizyonu. Devam ederseniz mevcut acil durum eylem planları saklanacak ve yeni bir revizyon numarası atanacaktır. Tamama tıklayalım ve kaydedelim. Bunun sonucunda revizyon numarası 1 olan bir önceki acil durum eylem planına ait bütün bilgilere sahip yeni bir acil durum eylem planı oluşmuş olacaktır. Ve şu anda durumu revizyon altında olduğu için istediğimiz bilgiler üzerinde değişiklik ve düzenlemeler yapabileceğiz. Ekrandaki geçmiş butonuna tıklamamızla birlikte de geçmiş acil durum eylem planlarını görebileceğiz. İsterseniz yeniden acil durum eylem planı listeleme ekranına dönelim ve bu ekranda revizyon numarası 0 ve revizyon numarası 1 olan 2 adet acil durum eylem planının yer aldığını gözlemleyelim. Böylece eLogo İSG'de acil durum eylem planlarının nasıl eklenip nasıl düzenleneceğini incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.